Çünkü uygun.
Evet.
Ve biz böyle.
Fizik münasip.
Onun söylediği her hece yüreklerimize nasıl yazılır? Ama böyle olunca çok güzel kulağın önünden geçip gidiyor. Çünkü okuduğun için biraz şeyden kaçıyor. Hani sesinin rengi güzel, tonların güzel, söyleyiş biçimin güzel, hepsi güzel. Ama acaba sıkıldılar mı? Acaba uzun mu? Onlar da geçiyor beyninin içinden.
Yok yani benim öyle ben okurken aklımdan geçmiyor. Biraz heyecanlandım.
Geçmedi mi? Heyecanla.
Yani sürçülisan ettiysem affola ama
Hayır hayır, hiç olmadı. Hiç olmadı. Hiç olmadı.
şöyle ki kulağınızın yanından geçip gidiyor diyorsunuz.
Onu şöyle diyorum.
Zaten
Gösterken böyle şey olsaydı, hani bakmayacaksınız ya, bize bakacaksınız.
ama ben şöyle düşündüm hep. Hayata hep bir körün gözüyle bakmaya çalıştım. Yani her taraf simsiyah ama hiçbir şey görmediğin zaman en azından kendi içini görüyorsun.
Siz de haklısınız.
Kendi duygularını, hissiyatlarını görüyorsun. Bence insan kulaklarıyla değil, gönlüyle, kalbiyle dinlemeli.
Kesinlikle katılıyorum ama yine de ısrar ediyorum. Kendisinden söz de almak istiyorum.
Ben
Ezberimizde bir dörtlük var mı şimdi? Var. Hayır. Ondan sonra da diyecek ki evet Emine Hocam ben ya böyle biraz da bazılarına ezbere söyleyeyim diyecek.
Hoca bilmeyecektik artık.
Bildiğimden söylemiyorum. Hissettiğimden söylüyorum. İkisi farklı biliyorsun. Şimdi ilk kez aramıza katılıyor, bizleri tanımıyor. O kadar zor ki onun durumu. Ben onun yerine olsam hiç yapamam ama onu o kadar cesaretli şurada gördüm. Onda çok şeyler var. Onu bildiğim için biraz zorlamak istiyorum. Biraz çıkartmak istiyorum. Anlıyorsun. Hadi bakalım.
var mı dörtlük de şimdi nasıl yapmamı istediğinizi anlamadım tam olarak.
Hayır, içinden geldiği gibi.
Tam olarak ezberimde de değil.
Hayır, hayır, hiç. Hah. Biraz ezber, biraz bir daha böyle. Böyle ayakta. Hapsal bizi.
Dörtlük.
Hah.
Hipnoz et.
İçinden geldiği gibi. Hiç tesirimde kalma bir şey istemiyorum zaten.
Aynaya bak.
Hadi.
Aynaya bak. Hani var ya sen şiirde öyle söylüyordun.
Evet.
Bu aynaya bakıyor. Neyse o kadar bir ihtiyacı yok.
Gel ey saki, yetiş senden medet. Gel şu tecritte zihnimi demet. Deme sakın yüreğim derd ile yırtılır. Adam dediğin ancak derdiyle tartılır.
Haklamayın lütfen. Haklamayın.
Bu çocuk vazgeçilmezimiz olacak mı olmayacak mı bizim? Umarım senin de biz
10, 10, 10.
vazgeçilmezimiz
Mezimiz olur.
oluruz.
10, 10.